Merhaba tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir videomuzda bugün yeni oyunumuz Minecraft Pocket Edition, pardon arkadaşlar, on iki nokta bir yeni oyunumuz. Bende on bir nokta bir vardı. Şimdi bugün Minecraft'ta mesela bizi koruyan adam yapacağız. Ee, bize karşı tehlikeleri önleyen adam. Koruyan adam.
Raporu ya da kararı
Evet arkadaşlar, burada bir tane var. Koruyan adam. Beni koruyan adam. Şimdi nasıl yapacağız?
gördüğünüz gibi Van Persie zaten şu an Alanya firmasıyla oynayacak.
Evet, adı Golden.
Fazla idman yapamıyor. E, eskiden Galatasaray
The Golden.
lig maçta
The Matrix. Ah, olmadı.
maçlarında yüz seksen dakikada bir takım gol atamadı. Hazırlık maçlarında çok gol olsa bile e, hazırlık maçları arası biraz zararlanabilir.
Ha, yapalım. Hı.
Sonuçta e, lig maçları, resmi maçlar çok farklı. O yüzden gözüküyor Fenerbahçe'nin ve Ozan Tufan dakikada
Golden'miş adı. Şu kafadan da koyacağız.
herkes işte Galatasaray Fenerbahçe'nin
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi golden oluştu şeylerle. Bir tane daha yapalım inandırmak için.
Fenerbahçe'nin var demek.
Artan parçacıklar da olur. Sorun yok. Golden çeki bakayım. Evet. Şimdi yine yapacağız. Evet, golden bir tane daha oldu. Evet arkadaşlar, on iki nokta biriniz varsa bunu oluşturunuz, süper bir şey. Sizi e, koruyor, çok iyi bir şey. Evet arkadaşlar, bugün geldik. Görüşmek üzere. Abone ol- olmayı unutmayınız.